Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Yanlış cevap verirsen ölürsün.
Evet, yanlış cevap verirsen ölürsün oynayacağız. Bu videoda bize sorular sorulacak ve biz iki tane cevaptan bir tanesini seçmek zorundayız. Ama doğru cevap verenler hayatta kalırken yanlış cevap verenler maalesef ölüyorlar. Bakalım Ertuğrul bu oyunun üstesinden gelebilecek mi?
<laughs>
Kopya çekmek yok. Tamam mı?
Var var, kopya çekerim.
<laughs>
Oo, basit.
Sizler de videoya like atıp aşağıdan kanalımıza abone oluyorsanız artık videomuza geçebiliriz. Böyle bir yerde başladık oyuna, böyle kafes gibi bir şey var. Ve diğer insanlar da bunlar. Evet, gerçekten zorlu rakiplerimiz var. Bu Shrek mi Hulk mı anlayamadım. Bilim adamımız bile var yani burada.
Benim adımı var gerçekten burada da.
Şimdi Ertuğrul bak, oyunu anlatayım sana.
Em,
Sana bir tane soru sorulacak İngilizce, ben onu sana Türkçe'ye çevirip söyleyeceğim söyleyebildiğim kadar. Ondan sonra bu tarafa veyahut da bu tarafa geçeceksin. Ama yanlış tarafa geçersen ölüyorsun. Aa, o ne? Bir şey koşuyor burada. Burada bir şey koşuyor. Ertuğrul.
ya.
<laughs> Adamın tipine bak. Adamın tipine.
Geliyorum. <laughs> Geliyorum.
Adamın tipine bak.
Ya geliyorum, <laughs> bekle.
<laughs> Bu oyunda çok değişik tipli insanlar var.
Ya. Ya geliyorum, bekle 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 geliyorum.
Şunun tipine baksana bir şuna.
Bakayım.
Yakalayamadım şimdi bu taraftan.
Görüyorum.
Aa, içeride palyaçolar falan var. Nasıl girdi bunlar?
Aa gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Bunlar nasıl girdi ki buraya?
Ne?
Aha. Şimdi tur bitmiş. Hayatta kalan kimse olmamış. Devam ede basıyoruz hadi. Şimdi üç saniye içinde bizi de içeri sokacaklar.
Evet.
Bakalım doğru bilebilecek miyiz soruları? İlk sorumuz gelsin. Ha, kategori seçeceğiz. Oyunlar, diller, yemek.
Aa hesabım.
Ertuğrul aşağıdan ben yemeği seçtim. Sen de yemeğe oy ver. Yemekler hakkında soru sorulsun bize. Bilebildik mi bilemedik. Bu diyor hangi karakter diyor. Waluigi mi Mario mu? Bence bu Mario. Sence hangisi Ertuğrul?
Mario.
O zaman Mario'nun olduğu tarafa gel. Son anda geldin, az daha yanıyordun. Bak oyun böyle. Orada kalan kaldı mı kimse oraya gitmemiş. Herkes bu soruyu doğru bildi. Bak yanlış bilseydin ne olacaktı Ertuğrul? Hortuma yakalanacaktın. Bir adam yakalandı ve... Evet, harika harika.
Sen ölürsen ben de ölecektim çünkü bu oyunda biz kopya çektik.
Sen ben ne yaparsam onu mu yapacaksın?
Evet.
Şimdi ne diyor? Xbox yayınlandığında hangi yıldı? Ee, herkes buraya gidiyor. Ben de buraya gidiyorum. Sen orada kaldın. Hayır, Ertuğrul orada kaldı.
Hayır.
Hayır, Ertuğrul'a satış çıkıyor.
Hayır hayır.
Bir de hepimiz ölüyormuşuz, sen kazanıyormuşsun. Hayır, Ertuğrul ölecek. Ertuğrul, Ertuğrul. Aa, Ertuğrul arkana baksa niye edersin? Aa! Bir şey gelip seni böyle kıt yaptı, öldürdü. Ben seni sattım, kusura bakma, ayıp olmadı değil mi? Xbox'ta en çok satılan oyun hangisidir? Bence Halo ikidir ya. Hiçbir fikrim yok ama herkes burada durduğu için ben de burada durdum.
Kesin o taraf ölebilir.
Yani hepimiz ölürüz ölürsek. Evet, bu da doğru cevapmış. Sen yandan izlemeye gelebilirsin. Bak şuradan gelebilirsin bizi izlemeye.
Nasıl? Ne, ne tarafta?
Yan taraftan yürüyerek.
Nasıl ki? Ne taraf ya?
Burada diyor ki en çok insanın durduğu tarafta dur diyor. Galiba yani bunlar ölecek. Niye oraya geçtiniz ki? Herkes buradaydı zaten.
Gel gel kanka gel.
Aha, Ertuğrul da yandan bizi izliyor.
Oğlum ne bekliyorsun?
Senin tişörtünün aynısını giymiş.
Evet. Aa, aynısı.
Bu hangi oyun diyor? Rocket League, Rocket Launchers, Rocket League galiba bu oyunun adı. Aa, doğru mu? Evet. Bunlar elenecek mi bakalım? Aynen. Ertuğrul üç kişi kaldı. üç kişi kaldık. Bakalım şampiyon olabilecek miyim ben?
Olabileceksin.
Bunlar nasıl ölecek? Aa, adamlar oyundan sildiler. <laughs> Bu ne diyor? Hangi en popüler oyun Fortnite'la Minecraft? Fortnite olsun. Ya ama geçmeye zaman tanımadı ki, neyse. Hızlı olmamız lazım. Son sorulara geldik artık. Ne diyor? Call of Duty hangi yılda yapıldı?
Aa,
Aa, iki bin üç. bin dokuz yüz doksan beş çok eski. iki bin üçtür. Ama bu sorular çok zor sorular.
bana bak. Ben oradayım bak, bana bak.
Evet evet. Aa, bir kişi daha öldü mü? Ne oldu? Aa.
Aa, <laughs> çocuk öldü.
Oradan bir şey geçiyor. Evet, ne diyor?
Çocuk öldü.
Xbox konsolu hangi yılda yayınlandı? iki bin üç olsun bu da. iki bin üçte yapılsın her şey. Bütün soruların cevabı iki bin üç. Kaç tane oda kaldı daha? Aa, hepimiz öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Siliyorlar bizi. Siliyorlar, siliyorlar, siliyorlar. Hayır ya.
<laughs> Ya benim yanıma gel ya. Benim yanıma gel. Şşş, gel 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 gel.
Evet, yine kimse sona kadar gidemedi maalesef.
Bak yeşil kıyafetli benim.
Gel buraya gel. Yeni tur başlıyor şimdi. Bak beni takip et Ertuğrul.
Tamam.
Şimdi aşağıdan şey seçeceğiz. Ee, süper kahramanlar mı, tarih mi, hayvanlar mı? Herkes süper kahramanı seçti. Tamam, sen de maviye tıkla, süper kahramanlara oy ver.
Süper kahramanları da hiç bilmem ya. Sen bilir misin?
Ben de.
Aa, Thor diyor, ne tanrısı?
Süper.
Thor niye hareket edemiyoruz? Thunder ya. Saat. Hayır, gitme oraya, gitme. Oraya gitme, buraya gel. Ertuğrul kafana göre bir yere gitme. Bak ölürdün az da. Bak bir kişi kaldı galiba burada. Geçmiş olsun sana.
Allah!
Oo, yıldırım çarptı adama. Adam da mahvoldu.
Oha!
Bak sana da az kalsın ondan olacaktı.
Oğlum çocuk bizi izliyor.
Evet, G G oldu. Bu neymiş? Ee, hiçbir fikrim yok bu soru hakkında. Bu adam kim? Doktor Stephen Strange kim? Tamam, buraya geç. Herkes, aha, yarı yarıya bölündük. Yarı yarıya bölündük. Ee, umarım bu doğrudur.
Evet.
Umarım bu doğrudur. Doğru mu? Ah, doğru. Hepsi ölecek. Bir sürü insan ölecek şimdi, izle.
İyi izliyor.
Bak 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 ne olacak onlara. Bakalım ne şekilde öleceklermiş. Hala ölmediler. Niye? Aa, ölmüyorlar.
Onlar ölüyor. Evet.
Kaldılar orada ama gidemiyorlar da. Kaptan Amerika'nın kalkanı hangi maddeden yapıldı? Titanyum. Hayır hayır Ertuğrul. Bak sen ateşle oynuyorsun Ertuğrul. Bir sağ bir sol yapıyorsun.
Evet.
Bu adam diyor ki burasıydı diyor. Hepiniz yanlış yaptı. Aa! Adam tek başına kazanacak. Hepimiz öleceğiz.
Evet.
Aa, palyaço geldi. Bu ne? Bıçaklı palyaço var önümüzde.
Ne?
Hayır ya. Adam tek başına bildi. Hepimiz yanlış yaptık.
Evet. Adam bildi ya. Hayır ya.
<laughs> Bu palyaço ne yapıyor? Hadi öldür bizi, öldür.
Ya bu pal. Hadi bizi öldür abi ya, öldür.
Ya bu şişko karakter çok tatlı değil mi?
<laughs> Ya evet.
<laughs> <laughs> Tipe baksana.
Ya tipine bakın. Arkadaşlar şu tipine bakın şuna.
Baksana da gayet tatlı.
Arkadaşlar şu tipine bakın. Gerçekten de komik.
Tur bitene kadar mecbur bekleyeceğiz. Umarım diğer adam kısa sürede ölür de yeni tur başlar. Bir birinci olamadık ya. Turumuz bitti. Diğer adam da bir iki soru sonra elenmiş anlaşılan. Ertuğrul bu tur kazanacağız. Bütün soruları bileceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bana bu konuda yardımcı olacak mısın?
Olacağım.
Senin engin bilgilerinden faydalanmamız gerekiyor. Kırmızıya ver. Oyunu kırmızıdan yana kullan. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ben ne bileyim Roblox oyun yapıcılarını nereden tanıyacağım ya? Meep City'yi kim yaptı diyor. Ne bileyim ben. Ben burada kalacağım. Hayır tamam burada.
Ben de.
Bence bu soruyu kimse bilmiyor. Hadi bakalım. Anca beraber herkes ortada bekliyor bir de. Oo adamlara bakın, taktik yapmışlar. Bir de hepimiz ölüyormuşuz. Ben buraya geldim diye geldiler. Doğru bilmişim.
Evet biz doğru bilmiş.
Bak adamlar burada bekliyor. En son tam kapanırken herkes neredeyse oraya zıplıyorlar. Güzel taktik. Diğer soru gelsin. Bunlar öldü mü?
Bazıları.
Ee, Berry Prison Run'ı kim yaptı? Galiba bu adam yaptı ya. Rocky yaptı. Ben Rocky yaptı diyeceğim. Öyle hatırlıyorum niyeyse. Ertuğrul hayır, ben buradayım. Beraber olmamız lazım. Herkes karşıya gitti. Hayır son anda bizim yanımıza geldiler. Aha bakalım ölecekler mi? Bence bu yaptı ya. Rocky yaptı. Ben öyle hatırlıyorum. Hayır. Hayır. Yanlış hatırlıyormuşum. Biz galiba zombi salgında mı yakalanacağız? Ne olacak?
Sanırım.
Ee, nasıl öleceğiz bakalım? Aha ne oluyor? Sen öldün. Zombi oldun sen. Ah herkesi zombi yaptın Ertuğrul sen.
Ne?
Herkesi zombiye çevirdin. Şu adamları izlemek istiyorum ben. Acaba ne soruyorlar? Soru konularını çok kötü seçiyorlar ya. Daha böyle bilinebilir bir şey lazım. Aa bu nasıl içeri girmiş?
Oha! Biz de keşke öyle işleri izleyebilseydik.
Aa böyle şeyler de var.
Dur bekle yanına geliyorum. Ben geliyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi bunları izleyelim. üç kişi kalmışlar. Bizim Dombili de orada. Toplam kaç tane soru var mesela bundan sonra? Bayağı da bir soru var. Baksanıza bu odaların her birini teker teker geçmemiz gerekiyor. Ta ki bu odaya kadar. Gerçekten çok zor.
Evet.
Umarım başarabiliriz. Aa, bir kişi kaldı.
Evet. Bir kişi inşallah öldü.
İki kişi öldü, bir kişi kaldı. Dombili de öldü.
Evet. Dombili dombili dombili.
Bakalım bu çocuk tüm soruları bilebilecek mi?
Hayır. Diğerleri ölecek.
Aa, kılıç savaşı diyor ama bu tek başına olduğu için yapamayacak ki savaş.
Hayır. Hayır. Diğeri ölecek.
Oo, bu, bu ne? Bu adam hile mi?
Bana hile.
Bizi nasıl öldürdü o?
Ya bekle bekle bekle. Ben geliyorum. Ben geliyorum.
Ben geliyorum oraya, sen geri git.
Tamam.
Evet, ne oldu? Aa, bu çocuk da öldü. Bu bot mu hile mi anlamadım ben bunu ya.
E, bu bot sanırım.
Allah Allah, bu hileci de olabilir. Ve evet, tur bitti diyor. Bu adam baksana duvarların içinden girip çıkıyor. Garip bir şey bu adam.
Evet.
Hayvanları seç. Ortadaki kırmızıyı seç. Hayvanlar hakkında sorulsun. Kırmızıyı seç. Kırmızı kırmızı. Evet, herkes hayvanlara oy verdi. En azından bilebileceğimiz bir konu. Ben ne bileyim Roblox geliştiricilerini de şunları da bunları da süper kahramanları falan bilmem. Ben hayvanları biliriz ama. Ertuğrul da bilir hayvanları.
Yer alev olacakmış. Ne diyor? Bir şeyin üstünde dur diyor. Ah Ertuğrul gördüğün şeylerin üstüne çık. Yer lav olacak. Çabuk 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 bir şeyin üstüne çık. Heh, kal orada. Ay hayır öldüm. Nasıl ya? Ertuğrul yaşıyor ama.
Evet.
Ertuğrul akıl vereceğiz o zaman bu saatten sonra. Biz öldük, Ertuğrul kaldı ya. Birazcık kaysaydım ben de geçseydim köşeye Ertuğrul. Olmaz mıydı?
E başka yere geçseydin.
Satış koydun bana. He, hani anca beraber kanca beraberdi, sattın hemen. <laughs> Ne diyor? Bu hayvanın adı ne diyor? Kurbağa değil mi bu ya? Amphibian Mammals.
Kurbağa.
Ertuğrul ben de bilmiyorum. Galiba orası. Orada kal. Ee, bilmiyorum. Tamam orada kal. Kal orada. Hadi bakalım hangisi doğruymuş? Amphibian ne ya? Frog değil mi? Aa doğru cevap. Hadi yine iyisin. Diğer tura geçiyorsun.
Kolaydı.
<laughs> Baya.
O kadar da kolaydı yani.
Aa panda. Bu hayvanın ismi ne diyor? Pandayı seçeceksin tamam.
Tamam.
Kırmızı taraf, bu taraf, bu taraf. Kırmızı taraf. Bu baya kolaydı. Bu hayvanı sen biliyor musun?
Panda. Biliyorum. Panda.
Hadi. Dört kişi kaldınız he.
Burada.
Yanımızda biri var. Takipçinim Ertoreis nerede diyor. Karşısında Ertoreis. Görmüyor herhalde Ertoreis'i şu an.
<laughs> Ne?
Adam seni soruyor bana. Selam gönder Kenan'a.
Selamun aleyküm.
Ne diyor? Bilmiyorum ki. Hayır diğer tarafa geç.
Adam.
Diğer tarafa geç. Çabuk.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. Ertuğrul nereye yürüyorsun?
Hayır.
Belki doğru yapmışsındır ama yanlış yaptın.
Hayır.
Evet Ertuğrul. Sen niye buraya doğru yürüyorsun? Kenan'a selam vermeye gelirken öldü. Yazık oldu be.
Ne taraf?
Sen öldün ki abicim, daha gelemeyeceksin.
Aa, senin yanına alacağım.
Ha oradan oradan gel evet. Ve bu hayvanın adını sor tabii ya, şu kırmızılı hile ya, her şeye müdahale ediyor.
Kenan'ı gördüm. <laughs> Ya geliyor bana adam.
Gel gel.
Adam.
Sen gidiyorsun geri.
Yok.
<laughs> Çok gittin.
Selamun aleyküm. Aleyküm.
Amerika'daki en popüler hayvan hangisi? Tabii ki de köpek yani. Herkesin evcil köpeği var orada.
Aa, ben, ben adamın yanına aldım.
Yine şişkoyla pembeli kaldı. Aa bomba kapmaca.
Evet. Bom, bomba savaşı.
Bomba kapmaca oynuyorlar. Evet şişko kaçıyor şu anda. <laughs> Şişkoya bak ne biçim kaçıyor. Pembeli de yakalayamadı bir türlü onu. <laughs> Koş şişko koş. Şişko koş koş koş. Aa pembeli patladı. <laughs>
Şişko kazandı.
Hayır şişkonun iki tane daha doğru bilmesi gerekiyor galiba. Son soru mu?
Sanırım.
İnsanların en iyi arkadaş hangisi? Aa buraya gelmesi lazımdı. Geçemedi şişko. Hayır son soruda öldü.
Şişko bakalım nasıl öldü.
Hayır şişko son soruda öldü.
E, Şişko.
Şişko ne yaptın ya?
<laughs>
Bak Ertuğrul bütün turları es geçtim ama bu tur sona kadar gidiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Tamam ama ben ölürsem ikimiz olacağız. Çünkü
Ee, yemek. Brookhaven'ı seç. Brookhaven hakkında sorsunlar. Brookhaven, Brookhaven maviyi seç.
Blackhaven.
Senin en sevdiğin şey. Ertuğrul Brookhaven hakkındaki her şeyi biliyor bence. Ama Brookhaven'daki gizemleri mi soracaklar ki? Sen gizemleri biliyor musun?
Bilmiyorum.
Yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Brookhaven'daki en popüler yer neresidir? Yani sahil mi? Kulüp mü? Bence sahil ya.
Evet buraya atla, evet.
Bence de sahile gider herkes. Yani kulüp çok da popüler bir yer değil. Ee, hayır yanlış cevap. İlk sorudan elendik.
Evet ya, evet ya.
Aşağı düşüp öldük. Ama kulübe kimse gitmiyor ki Brookhaven'da ya. Bu soru yanlış.
Ya hayır ya, yanlış.
Ya Brookhaven'da sadece uçan şey oluyor. Gel.
Ertuğrul diyorsa doğrudur arkadaşlar. Günde sekiz saat Brookhaven oynuyor. Siz mi daha iyi bileceksiniz Ertuğrul mu yani?
Aa, birbirlerimizi öğrenebiliyoruz. Bak ben oradayım.
Evet, iki tane adam kalmış. Bir an önce ölsünler de diğer tura başlayalım.
Evet ya, ölsünler de ezikler.
<laughs> Adamlara niye ezik diyorsun ya? Ve son soruda yine herkes elendi. Bu tur ama bu tur arkadaşlar gerçekten kesin bizde, kesin.
Kesin kazanacağız.
Kesin kesin.
Evet.
<laughs>
Özellikle kazanmamız gerekiyor ama biz kazanmadık.
Sport, e, ortayı seç ya, sporu seç. Orta kırmızı, spor hakkında sorulsun.
Evet.
Ertuğrul gayet sportif bir beyefendi olduğu için kesinlikle ama kesinlikle bütün soruları bilecek yani. Bilmem imkanı yok. Değil mi Ertuğrul?
Evet de öyle.
Ne diyor bu? Kaplan kemiği mi?
Kaplan kemiğine.
Kaplan kemiği değil, kaplan odunu. Bence golf.
Evet go.
Basketbol değildir ya. Bak lütfen basketbol olmasın. Bak yine ilk sorudan elenmek istemiyorum. Evet doğru. Ha şöyle elenin bakayım. Hadi görüşürüz.
Bismillah görüşürüz.
Nasıl? Aha o üstlerine şey duvar düştü. Fena ezilerek öldüler.
Evet fena.
Kim?
Fena tak.
Aa bu kim? Ronaldo, sen bunu tanıyor musun?
Evet tanıyorum onlar da.
Diyor ki futbolda diyor hangi kısmıyla dokunamaz vücudunun? Tabii ki de elleriyle. İnsanlar bunu yanlış anlayıp ayak diyebilirler.
Evet.
Futbol ayakla oynanır diye ama onu sormuyor. Neresiyle dokunamaz diyor.
İnşallah yanmayız.
Geçmiş olsun pembeli. Geçmiş olsun pembeli. Güle güle kaçamazsın kardeşim. Kapı kapandı artık. <laughs> Adam çıkmaya çalışıyor. Adamı sildiler oyundan. Tak. Yok oldu gitti.
Ta.
Devam. Hadi hadi birinci olacağız.
Evet evet birinci olacağız ya. Zor.
Ne diyor? Ha basketbol, basketbol buraya gel. N B A ne diyor? Beyzbol değil, basketbol.
Basket.
Aa, aa ne yaptı?
Ya.
Yanacak.
Ya ne? Ya ne yaptın? Ne yaptın lan?
<laughs> Noob ne yaptın noob?
Ya ne Ya ne? Ya ne?
N B A basketbol ya.
Ya ya ne ya?
Oo tarıyorlar. Az kişi kaldık ha.
Ya
<laughs>
ya ne, ne yaptın ya noob?
Bir diğer soruya bakalım.
Noob ya.
Aa ne diyor? En büyük sport. Şey galiba ya, bu Amerikan futbolu.
Ya. <laughs>
Aa yanlış cevap vermiş olabilir miyiz? M L B Amerikan futbolu mu bilmiyorum ki ben.
Evet sanırım.
Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır ya.
Hayır ya.
Yine yaklaşmıştık ya yine. Son, son bir tur daha, son bir tur daha. Son turumuza. Aa yine Brookhaven'ı seçelim. Gel Brookhaven'ı seç. Brookhaven, Brookhaven. Hayır şey mor olan Brookhaven seç. Hadi herkes Brookhaven'a oy versin. Brookhaven'ın seçilmesi lazım.
Evet, Blackhaven böyle
Ama Brookhaven'a, evet Brookhaven seçildi. Harika.
harika.
Şey burada Town Hall. Buraya maviye gel, maviye gel. Mavi, mavi, mavi.
Evet, Blackhaven kesin.
Bakalım elenen olacak mı? Aa elenecek mi? Son anda geçti. Hayır nereye gidiyorsunuz? Doğru cevap burası. Aa elenecek. Bu elenecek. Ölecek.
Ya, ya,
Yanlış yaptı, ölecek ki. Noob.
ya, noob.
No!
Hadi görüşürüz.
Ya no!
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ah sen ne yapıyorsun?
Diğer soruya geçelim şimdi. Az önce de zaten bunu seçmiştik. Aa ne diyor? Brookhaven'da private server ne kadar? yüz Robux. Mavi mavi mavi. yüz Robux biliyorum. Çok aldım zamanında. Elenen olacak mı? Aa kimse elenmiyor. Kimsecikler elenmiyor. Kötü oldu. İnsanların birazcık elenmesi lazım ki sadece biz kazanalım değil mi Ertuğrul?
Evet ya.
Ne diyor? Buranın sırrı ne? Yukarı katta doğum günü odasının olması. Yine mavi.
Evet.
Bu cevabı da doğru bildik ama kimse elenmiyor. Çok kalabalık gidiyoruz ya.
Evet ya.
Ne diyor burada şimdi? Brookhaven ne oyunu diyor. Tabii ki de roleplay oyunu.
Roleplay oyunu tabii ki de.
Tabii canım, kesinlikle Ertuğrul bu işleri çok iyi bilir. Bu soruda da elenen kimsecikler olmadı. elli kişi birden mi kazanacağız ya?
Ya noob. Senin tipin ne noob? Ama onun tipini çalmış.
Adamın tipi de noob. Tam olarak noob.
Ya ya adamın tip ablamın tipini çalmış noob.
Diyor ki hastanedeki korkunç yer neresi diyor. Tabii ki de laboratuvar.
Evet.
Evet, hemşire odası değil ya, laboratuvar. Elenen oldu mu?
Evet ya.
E yine kimse elenmedi ya.
Yine eğlenmediler. Aşağı babanın tipini almış.
Diyor ki Brookhaven'da itfaiye var mı? Var var var, buraya çabuk çabuk.
Hayır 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 ya hayır hayır ya hayır hayır ikimiz yanacağız.
Hayır Ertuğrul, hayır hayır hayır. Hayır Ertuğrul. Hayır sen yanacaksın, ben yanmayacağım. Aşağı düştü Ertuğrul. Ya çabuk gelseydin ya Ertuğrul ya. Bu soruyu biliyordun zaten sen.
Ya ne yapayım?
Brookhaven ne? Hadi. Kaç tane soru kaldı Ertuğrul? Aa son iki.
Ben seni izleyeceğim. Ben seni izleyeceğim. Ne taraf?
altı kişiyiz ama. Çok kritik bir soru olması lazım. Herkes ölsün. Ama biz ne yaparsak oraya gidiyorlar.
Ne taraf?
Brookhaven ne zaman oluşturuldu? Az önce görmüştük bunu. iki bin yirmi tabii ki. Aa bir çocuk daha öldü.
Ha ben seni izliyorum.
Son soruya mı geldik? Kazandık mı yoksa? Evet. Sözümü tutmuş olacağım. Son soruya kadar gelmiş olacağım. Bakalım bitti mi son sorum? Hadi hadi açıl açıl açıl. Bizi ne bekliyor orada? Aha. E ne oldu şimdi?
Kelebekli kız öldü.
Aa bitirdik işte, kazandım, gördün mü? Sonuna kadar gittik. Brookhaven hakkındaki tüm soruları doğru bildik. Bence videomuzu da burada sonlandırabiliriz artık. Sabahtan beri Roblox'la alakalı şeyler cevaplıyoruz. Ertuğrul Reis'in engin bilgilerinden faydalanıp bu oyunun üstesinden geldik. Umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.